İslam dünyasının cehaletinden bir örnek vereyim. Trump İslam ülkelerinin başkanlarını, devlet reislerini topladı. O bir maddelik, 20 maddelik anlaşmayı imzalayın dedi. Filistinlilerle efendim İsrail'i barıştırıyorum dedi. İmzalayın dedi. Ben dedi 3000 senelik dedi kavgaya son veriyorum dedi. Ya oradakiler hiçbiri anlamadı. Bu ne demek istiyor? 3000 senelik kavga nedir? Neyi kastediyor? Adam dersine iyi çalışmış. O biliyor da bizimkiler bilmiyor. Müslüman liderler bilmiyor. E niye? 3000 senelik kavga nedir? Bu Davut Peygamberle Calut'un kavgası. Onu demek istiyor. Milattan önce 1000 sene, milattan sonra da 2000 sene etti 3000 sene. Bu işte diyor ona göre, onun iddiasına göre siz Filistinliler ve Müslümanlar, siz Calut'un devamısınız. Amalika, o putperest Amalika milletinin lideri olan Calut'un devamısınız diyor. Sizin kavganız Calut'un kavgası diyor. İsrail'in kavgası da Calut'u öldüren Davud'un, Hazreti Davud'un kavgası diyor. Sizi putperest yapıyor, İsrailleri de peygamberlerin varisleri yapıyor. Ya hiçbiri demiyor ki Allah aşkına ya biz Amalika'nın temsilcisi değiliz ya. Biz Calut'un temsilcisi değiliz ya. Bizim Kur'an'ımız Bakara suresi 246'dan 252 ayetine kadar bu olayı anlatıyor. Davut peygamber bizim peygamberimiz. Onun gerçek varisi biziz. Biz Calut'un devamı değiliz. Biz Davud'un devamıyız demiyor. Bizim Kur'an'ımız onu demiyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا Sebe suresi ayet 10'da biz katımızda Cenab-ı Allah buyurur ki biz katımızdan Davud'a fazilet verdik. Üstün vasıflar verdik. Peygamberlik verdik. Güzel ses verdik. Ondan sonra kahramanlık verdik. Bizim Kur'an'ımız Hazreti Davud'un düşmanı değil, bilakis en dostluk bizim Kur'an'ımız ve bu ümmet onun dostudur. Kur'an'ımız öyle anlatıyor.
Kur'an'ın 16 ayetinde Davud peygamber geçiyor. Ya biz Davud'a karşı değiliz ki Hazreti Davud'un. Hazreti Davud'un gerçek varisleri biziz. Bize niye böyle söylüyorsun diye hiç kimse sesini çıkarmıyor. O kadar açık oturumlar, açık oturumlar, açık oturumlar. Ya ne demek istedi, yemek istedi? Anlamıyor. Fikir sahibi insanlar da anlamıyor. Ünlü yazarlar da anlamıyor. Gazeteciler de anlamıyor. Ya bu adam ne demek istedi? Hiç anlamıyorlar. Adam ne demek istedi? Adam öyle diyor işte. Bu kavgayı bitiriyorum diyor. Davut'la Calut'un kavgasını bitiriyorum diyor. O günden beri süre gelen kavgayı bitiriyorum diyor. 20 maddelik anlaşmayı imzalayın diyor. Tıpış tıpış hepsi imzalıyorlar. Ya 20 maddelik o anlaşmada hiç okudu mu, okumadınız mı? Siz ikide bir efendim bütün konuşmalarımızda iki devlet, iki devlet, iki devlet. İki devlet diye var mı o 20 maddelik anlaşmada? Hiç Filistin'e devlet hakkı veriyor mu? E vermiyor. Ama tıpış tıpış imzalıyorsunuz. Yani işte cehalet budur. Cehalet öyle basit değildir. Yani Müslümanlar dinini bilmiyor, İslam'ı bilmiyor.